Soğuk hava giriş yaptı. Sıcaklıklar kısa sürede on derece birden düşüş gösterdi. Günlerdir bahsettiğimiz sistem en nihayetinde geldi. Peki kar nereye ve ne zaman yağacak? Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kar sinyalini aldığımız ilk günden beri ısrarla üzerinde durmaya çalıştık. Mayıs ayı bizlere sürprizler yaşatmaya devam ediyor. Bu geceye doğru sıcaklığın kar seviyelerine doğru düşmesiyle birlikte günü ülkemizin meşhur kayak merkezleri olan Uludağ, Kartepe, Kartalkaya ve Ilgaz'da yoğun kar bekleniyor. Ayrıca kar yağışı şehir merkezlerine de düşebilir. Atmosferdeki rüzgarın hızlı esmesiyle yağışlı hava kısa sürede yurdun doğusuna doğru ilerleyecek. Son verilere göre Doğu Karadeniz yaylaları ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yer alan Ardahan, Kars ve Erzurum'un yükseklerinde kar yağışı Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece gözlemlenebilir. Soğuk hava yurdumuzda pek de uzun süre kalamıyor. Sıcaklıklar kademeli olarak hafta sonundan itibaren hızlıca yükselişe geçecek ve yaz severler adına güneşli günler kaldığı yerden devam edecek. Sanırız muhtemelen aylarca yirmi derecenin altı İstanbul gibi kıyı şehirlerde zor görünebilir. Artık yazı yaşama vakti. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.